Herkese merhaba. Yeni bir videomdan merhaba. Bugün biraz İskoçya güneşli. <laughs> Pek normal değil ama hava sıcak bugün. Çocuklarla parka gidiyoruz. Bir yakın bir park vardı. Yakın dedim de yani yürüyerek bir saati bulur. Biz o yüzden direkt arabayla gidelim. Ee, o yüzden şey yaptım. Eltimi de alacağız. Oradan e, parka gideceğiz. Biraz çocuklar orada oynasınlar. Ve doğanın içinde güzel bir park var. Yeşilliklerin içinde atlar falan. Hemen güzel havayı değerlendirelim. İşten geldim. Yorgun argın. Şimdi de parka gidiyoruz vallahi.
Anne çıkacağım. Record yapma. İstemiyorum.
No, squat yapmıyor.
Ya ben ne?
Ha, record.
Anne yapma. Hayır.
Wow.
Canım sıkılıyor. Hello.
Kışlık hazırlıklarımız başladı. Abimle beraber domatesli sos yapıyoruz. Acı biberli. Burada da böyle soslarım var. Olmuşlar. Bosna'da getirdim. Biraz. Şu da şey kereviz. Kereviz kökü. Zorla söktüm ama var ya. Mis kokuyor. Domatesleri de yap. Şöyle sirke de aldım. Tuz, sirke falan kullanacağız bunu. Buranın çamurlarını götürdüm biraz. Şimdi biraz daha gittim. Buraya aktarayım, bunları kaldırayım. Biberleri yapacağım. Elim acı olmasın diye. Eldiven giyeceğim birazdan. Şöyle kaç gramlık böyle aldım. Lidl'dan da. Kaç paket aldım, bunları katacağım. Herhalde sarımsak falan yeterli. Burada karıştıracağım. Şöyle şişem var. Cam şişelerim, onlara katacağım. Ay, tezgah yine dolmuş.
Ha, sonlara doğru geldik. Çok acı biberlerde. Önce doğrayacaktık, biraz büyük görünce makineden çektik bu sefer. Hı hı. Plastikte şey yapıyoruz. Bunun küçük geleceğini düşündük. Ona direkt aktarıyoruz. Şimdilik tadı güzel gözüküyor. Ben tabii ki karıştırdım elde. <laughs> Hemen de dolduruyor. Yeniden merhaba. Vallahi ben de birikliye kuru fasulye yaptım. Kuru fasulye yapacağım. Bugün eve gelmişken bir şeyler alıyorum. Hep gelirken de markete giriyorum. Bir şeyler alıyorum. Havada normal. Elbiseyi dışarı serdim. Bostanıma bir baktım. Kulübemi size göstereceğim. Dedim bugün kulübemi göstereyim. Hele ne var. Kış da geldi. Biliyorsun biber turşumuzu falan da artık kurduk. Size göstereyim. Ne var ne yok. Şöyle. Şurada birkaç konservem var. <clears throat> Sirkedir, şalgam. Şöyle Türkiye'den getirdim biber turşularım var. İşte sirkeymiş. Böyle baharatlıklarım, şu baharatlar birbirine karışmasın, <laughs> koku vermesin diye tek tek koydum. Neyse. Turşum işte burada bakın bu kadar çıktı. Allah nasip ederse hayırlısıyla yersek bizden iyisi yok. Biber turşum. Un şöyle koymuşum. Bunun yarımlarıdır, şu irmiktir. Burada da diğer unlarım var. Şöyle kutulara koyuyorum sağlam olsun diye. Başka da efendim şurada soğanlarım var. Şunlar da siyah turp. Siyah pancar da olabilir. Turp mu pancar mı bostanda gördüm getirdim, sağlıklıdır diye bir şekilde yerim onu. Şöyle aldım malzemeyi şöyle indim. Çayımız, zeytinyağımız. Şu zeytinyağını gördüm aldım da. Ay. Şurada da böyle elimin önünde işte bulgur, bulgurum işte, pirincim, kalanım, e, mısır, makarna. Hemen burada da çay, şekerli şeyler böyle bisküvi, müsküvi öyle şeyler koyuyorum. Baharatlarım yine burada, kekim falan. Aha da bu da konserve balık. İşte böyle. Burada yine öyle şeyler var işte. Yine kışlı e, malzemelerimi böyle kutulara koyuyorum. Daha sağlıklı oluyor. Şunlar hep yıkandı bu dönem. Ekmek açtık yine. Bunlar da elektrikli, her zaman kullanmadığım şeyler. Tak, evirceklerim, leğen, mangal malzemeleri.
Ee, bunlar da perde şey için korneş almıştık onlar. Bunlar hepsi de Tevfik Bey'in malzemeler iş böyle buraya yığmış. Bunlar da bunun için. Öyle. Bu da bizim çim biçme makinamız. Bir hamur makinamız eksikti. O da var. <laughs> Bu da tazikli su makinamız. Böyle işte arkadaşlar. Yok yok. Şöyle küçük bir tavam var. Sacım var. Böyle yine e, şey var. Elektrikli bir küçük saç. Pizza tavası. Aşure kazanım. Buraya da ilaçlar koymuş ha, alta. <laughs> Biraz karman çorman görünüyor ama geçen sildim, temizledim yerleri. So, şu da şu da benim sobam. Ee, ekmek sobam. Geçen temizledik buraları. Bu başka bir arkadaşın gidecek. Vereceğim onları. Şu tahtalar başka Tevfik almış bir şeyler için galiba. Bırak kalkacak. Temizledim, aynı temizledim diyorum ki de bir burayı da temizlemiştim geçen yenikten darmadağın görünüyor ama ben bunları hep sildim. Bir elden geçirdim yani, iyi oldu. Şöyle bostanımı da göstereyim de hava geçti bak görüyorsunuz. Şöyle birkaç domateslerim oldu. Ay, bunlar kızarır mı acaba? dokuzuncu ayın <laughs> ortasına geldik. Kızarmasa da izliyoruz becerisini hanımefendinin. Uğraşıyor. Bir tane meyve versin diye. Fasulyelerim de oluyor. Fasulye birkaç defa yedik, Allah var yani. Ha, fasulyelerim az az oldu. Soğanlar var şurada birkaç tane. İşte öyle. Buradaki domatesler de daha çiçek açıyor, meyve <laughs> vermedi. Şu galiba verecek gibi. Diğeri daha hiçbir şey yok. Kış geldi. Burada görülüyor ki ne domates falan ekiyoruz ama olmuyor yani. Ben geldikten, Türkiye'de geldikten sonra çiçek açmıştı, hep dökmüş. Türkiye'den geldikten sonra meyve vermeye başladı. dokuzuncu ayda. Yine kızaracak mı olacak mı böyle yeşilken bari turşu yaparım belki. Yapacak bir şey yok. Öyle. Başka da şu e, başka da ne diyeyim sen anlatayım. <laughs> Sürekli hep bir şeylerle uğraşıyoruz. Eşim <laughs> bahçeyle yapmayla uğraşıyor. Ben de şey yapıyorum. Bu yerler yapılacaktı, kaldı galiba yine. Öyle. Bizden bu böyle işte. Başka videomdan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İzlemeye devam edin.